Tutmuyor. Kayserispor maçı olunca hep beraber heyecanlanıyoruz böyle topluca. Ama bugünkü futboldan dolayı başta hocamız olmak üzere bütün gençlerimizi tebrik ediyoruz. Alınlarından öpüyoruz. Zaten maçtan önce girip hep beraber Sayın Valim, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Baki Bey Başkanımız hep buradayız. Aşağı gittik, çocuklara dedik ki bu maçı alın. Maçtan sonra gelip biz sizin alnınızdan öpelim. Ondan sonra da sözümüzü tuttuk, aşağı gittik. Tabii aşağı inmenin de bir bedel oluyor ama biz <laughs> prim zaten 25 milyon lira olarak, 25 bin lira olarak her zaman veriyorlarmış. Başkanım buyur gel. Bunu biraz daha artırdık biz de. Kendi aramızda elleşeceğiz artık. Herkes eli cebe atacak, bir şey çıkacak oradan. Ama önemli olan çocukların haliyle zamanında primlerini almaları. Bakın bir taraftan sakatlıklar var. Bir taraftan gerektiği kadar fazla transfer yapamadık. O haldeyken 18 yaşında delikanlılarla çıktık ve maçı aldık. Antalyaspor güçlü bir takım. Hepimiz biliyoruz. Hocası da iddialı ve kadrosunda da çok büyük paralarla getirilen oyuncular da var. Neticesinde bizim gencecik çocuklarımız amatör bir ruhla müthiş bir oyun ortaya koydular. Çırpındılar, didindiler, maç almak istediler. Heyecanlılardı. Sabırla da hocanın taktiğini uyguladılar ve neticesinde 1-0 galip geldik. Bu bizim için önemliydi. Geri tarafı da hiç önemli değil. Hakeme gelince bugün sessizce otursun, evinde izlesin. Elini vicdanına koysun. Evet, bütün buradaki ben inisiyatifimi ortalama adalet üzere, hakkaniyet üzere kullandım diyorsa tebrik ederiz onu da. O kadar.
Sayın Başkan, yüzünüz gülüyor, 3 puan. Tabii valimize soracağız ama sizin de emeğiniz büyük bu galibiyette.
Şimdi ilk 10 hafta bizim biliyorsunuz çok zor fikstürümüz vardı. En azından evimizdeki maçları kaybetmeyelim hedefiyle çıkmıştık. Çok şükür halen evimizde hiç gol yemeden 3. galibiyetimizi aldık. 9 puana ulaştık. Ve bugün bu sebeple ben hem teknik yönetimi hem futbolcularımızı ve bizi yalnız bırakmayan taraftarlarımızı, Sayın Bakanımı, vekillerimizi, valimi, herkesi, bizi yalnız bırakmayan herkese çok teşekkür ediyorum. Ve bugün yine aynen Doğan'ı oynattığımız, ilk Doğan'ı oynattığımız gün gibi çok heyecanlıyım. Bugün de Arif'i ilk defa sahada gördük ve onun o sakinliği ile Arif kocaman Türk futboluna hayırlı olsun diyorum. Sağ olun.
Arkadaşlar, maçın başında ben biraz korkuyordum. Hatta başkanımızla konuştuğumda korkuyorum diye söylemiştim. İçimizde en rahat takıma güvenenlerden birisi Sayın Bakanımızla milletvekilimizdi. Ama sonu gerçekten çok güzel oldu. Şehrimizin gururu Kayserispor şehri bütünleştirmeye, birleştirmeye devam ediyor. Yine mutlu bir gece yaşattıkları için ben çok mutluyum. Hem kulüp başkanımıza, yönetime ve futbolculara, taraftarlara sonsuz teşekkür ediyorum.
Bayraklarla bu hafta başlayalım.
İnşallah. Başkanım zaten bayraklarla şehri donatmaya devam.
Donatmaya devam. Devam.
Bayağı bir yaptı zaten.
Donatmaya devam inşallah.
Sayın Vekilim.
Hem de abi bir şey söylüyordunuz galiba.
Bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
Yarıda kalmasın. Sözünüzü kesmeyelim.
Yüksel müsaade ederse söyleyeceğiz.
Estağfurullah.
Rahat.
Ben her şeyden önce gerçekten şehrimizin birleştirici gücü olarak gördüğümüz Kayserispor'umuzda burada bakanımız, milletvekilimiz, başkanımız, valimiz, bizler hep beraber taraftarlarımıza el ele gönül gönüle diyoruz. Bu başarıyı paylaşarak devamını diliyoruz. Hocamıza, oyuncularımıza da ayrıca teşekkür ediyoruz. Kayseri'ye yakıştı. Hayırlı olsun diyoruz yani.
Bir dakika dağılmıyoruz.
Evet.
Provoke etmeyelim <laughs> arkadaşlar.
Teşekkür ederim Sayın Bakanım. Kayserimize hayırlı olsun. Çok güzel bir maçtı. 3 puan alacağımızı ben maçtan bir saat önce hem Sayın Vali Bey'e hem de başkanımıza söylemiştim.
Evet, şahidi söyledi.
Evet, rahat olalım dedim. 9 yaptık bugün. Ama bence önemli olan puanlardan ziyade, puanlar çok önemli. Ama Kayserispor'umuzun geleceği açısından Berna Başkan'a destek vermemiz gerekiyor. Sayın Bakanım yol başçılığı yapıyor bu konuda. Allah razı olsun. Bunun da bilinmesi lazım. Şehirde herkesin bilmesi lazım. Mehmet Özhaseki Bakanım bu konuda yol başçılığı yapıyor. Mehmet Başkanım yardımcı oluyor. Allah razı olsun. Sayın Valimiz yardımcı oluyor. Ali Hocam burada Allah razı olsun yardımcı oluyor, Ali Çamlı Başkan. Ama Berna Başkan'a daha fazla yardımcı olabilmemiz adına şehrin de bir hareketlenmesi gerekiyor. Bunu da inşallah önümüzde bir miting var. Mitingden sonra Sayın Bakanım bir hareketlendirirsek iyi olur kanaatindeyim.
İnşallah.
Desene mitingde bir destek gelecek gibi. O zaman hepimiz mitinge katılalım, işi bitirelim.
Devlet Bey Kayserispor'a vaatte bulunacak mı?
<laughs> Bulunabilir. Dua eder en azından.
Gelmesi yeterli bizim için. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Hayırla gelsin.
Kaş kolu taşıması yeter inşallah.
Eyvallah.
Evet, buyurun Sayın Bakanım.
Bir toplantıda bir sıkıntıyı çözdünüz. İnşallah bu maçtan sonra da.
Estağfurullah. Ya arkadaşlar kolay değil. Yani benim neredeyse 30 yıllık yöneticiliğimde en zorlandığım yer Kayserispor'du. Çünkü nihayetinde dönüyor dolaşıyor, iş para bulmaya geliyor. Yoksa futbol herkes biliyor vallahi. Evinde oturup da antrenörlük yapmayan, teknik direktöre ayar vermeyen <laughs> var mı? Yok.
Hakemi eleştirmiş.
Bunu almıyordu, vermiyordu, koymuyordu, sağ tarafa baksana falan diyen herkes var. Ama paraya gelince herkes kayboluyor, ortada biz kalıyoruz. Çok da zorlanıyoruz bu işte. Halbuki Kayseri gibi yani kalkınmasını az çok sağlamış, dört başı mamur bir şehirde, o kadar iş adamının olduğu bir yerde bir sosyal sorumluluk olarak bunu görmek lazım. Buraya herkesin destek vermesi lazım. Berna Başkan'a da hepimizin mutlaka bu destekle yanında durmamız gerekiyor. Ha, olmazsa yine buluyoruz. Ama bu sistemimizi yapalım lütfen. Bulmak gerçekten zor oluyor. Para işi kolay değil ama her dara düştüğünde de hepimiz yine bir araya gelip bu işi çözmeliyiz. Yoksa bir ay önce işte arkadaşlarım hep söylediler. Baki Bey de ifade etti. Futbolcuların çoğu boşta kalıyordu.
Bir sürü zorlamalarla yine bulduk. İnşallah önümüzdeki günlerde yine bulacağız ama Kayseri iş adamlarımızdan özellikle bir destek bekliyoruz.
Ali Hocam, geçtiğimiz Cuma günü 2 gün önce yine burada futbolcuların primleri vardı.
Peki.
Berna Başkan'la birlikte yoğun bir gayret içerisindeydiniz. Bu anlamda primler ödendi sanırsam.
Evet.
Burada da gayretleriniz var.
Sayın Bakan, izin verirseniz buradan bir vefa olsun diye
Evet.
Evet.
o insanlara da bir teşekkür ederim. Sayın Mehmet İlgü, Gürkan Mobilya, Dağtekin İnşaat'ın sahibi Yalçın Bey, Ödül Enerji Duran Güven Bey, İstanbul'da gencecik Kayserili bir kardeşimiz Samet Koç ve bir kişi daha Burhan Mercan.
Ödülen Samet Koç, Burhan Mercan.
Yani bunlara özellikle çok teşekkür ediyorum. Cuma gün bu primleri denkleştirip bize teslim ettiler.
Allah razı olsun. Tebrik ederiz.
Biz de Kayserisporlu futbolculara dağıtıp bugün buradaki bu neticeyi heyecanla aldık. Hayırlı olsun Kayseri.
Ben burada özellikle Ali Hocam'a ve Mustafa Hocam'a çok teşekkür ediyorum. Bu dönemde yalnız bırakmadıkları için ve inşallah da böyle bu katkıda bulunan insanlar stadyuma gelmeye başladılar, tesislere gelmeye başladılar. Bizim daha çok iş adamımızı bu ortama çekmemiz lazım. Bu heyecanı yaşamaktan neden imtina ediyorlar bilmiyorum. Gerçekten futbolun heyecanı, sevinci ve şehri temsil etmesi hem Türkiye'de gerçekten çok az Anadolu takımı kaldı ligde. O yüzden bunun kıymetini kaybetmeden Sayın Bakanımız ifade ettiği gibi bilmemiz lazım.
İnşallah arkadaşlar el birliğiyle bu işin içinden çıkacağız.
Başkanımız bir şey söyleyecek.
Hadi buyurun.
Arkadaşlar sarı kırmızı yapacağız. En büyük Kayseri.
Siz sarı, biz kırmızı.
Peki efendim.
Sarı!
Kırmızı!
Sarı!
Kırmızı!
En büyük!
Kayseri!
En büyük!
Kayseri!